Yıldırım Belediyesi Siteler Mahallesi'ne yeni bir halı saha ve spor parkı kazandırdı. Özellikle gençlerin ilgisini çeken projelerin açılış törenine Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Yıldırım Kaymakamı Metin Esin'in yanı sıra Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili ve Büyükşehir Belediye Spor Başkanı Gökhan Dinçer de katıldı. Başkan Oktay Yılmaz açılış konuşmasında ilçede vatandaşların hem ihtiyacını karşılayıp hem de yaşam standartlarını yükselttiklerini dile getirdi.
Yıldırım ilçemize bugüne kadar yirmi iki adet spor tesisi kazandırdık. Bursa'nın en büyük spor kompleksi olan Naim Süleymanoğlu Spor Tesisleri, hemen yanı başımızda yakın bir zamanda tamamlayacağımız Sadık Ahmet Spor Tesisleri, Gençlik Merkezi, yaptığımız halı sahalar, mahalle, e, semt sahaları, kapalı spor salonları ile beraber hamdolsun gençlerimizin ihtiyacını karşılayacak, çocuklarımızın, kadınlarımızın ihtiyacını karşılayacak önemli projeleri de gerçekleştirdik. Ve yaptığımız eğitimler çerçevesinde de ulusal, uluslararası müsabakalar, müsabakalarda sporcularımız tam üç bin üç yüz elli yedi madalya ve yüz doksan iki kupa kazanmıştır. Ne söz verdiysek onu yapmaya, hatta daha fazlasını yapmaya gayret ediyoruz.
Tabii sporun evrensel bir dili var. Spor gerçekten sadece olimpiyatlarda derece almak ya da bir takımın şampiyon olması için yapılmaz. Spor kişisel ve ruhsal gelişim için çok önemlidir. Şu anda burada çok güzel bir tesiste sizlerle beraberiz. İnşallah bu bölge halkının da, çocuklarımızın da, gençlerimizin de, yediden yetmiş herkesin kullanacağı güzel bir tesis olacaktır.
İçinde Türkiye yüzyılında bilimden sanata, spordan sanayiye her alanda güçlü bir ülke olacağız. İşte bugün burada Yıldırım Belediye'mizin siteler, e, halı saha ve spor parkının yapılışı ile e, gençlerimize bu imkanları sağlamış olacağız. Aynı zamanda mahalle sakinlerimize de.